Erciyes'in zirvesine çıkarsın, ufukların sınırına bakarsın. Kendini alemde nokta sanarsın, oysa bu alemin sultanı sensin. Kendini alemde nokta sanarsın, oysa bu alemin sultanı sensin. Biz Adem oğluyuz, beden topraktan, bedene ruhumuz üfürülür haktan. Dünya daim olmaz sana gülistan, şu dünyanın az çok sultanı sensin. Dünya sana daim olmaz gülistan, şu dünyanın az çok sultanı sensin. Aşık Maraşi'yim, geldin gidersin, ektiğin mahsulü hasat edersin. Mizan teraziye mülkünü koyarsın, kâr ile zararın nice olur senin. Mizan teraziye mülkünü koyarsın, kâr ile zararın nice olur senin. Erciyes'in zirvesine çıkarsın. Ufukların sınırına bakarsın. Kendini alemde nokta sanarsın. Oysa bu alemin sultanı sensin. Biz Adem oğluyuz. Beden topraktan, bedene ruhumuz üfürür haktan. Dünya daim olmaz. Sana gülistan, şu dünyanın az çok sultanı sensin. Aşık Maraşi'yim, geldin gidersin, ektiğin mahsulü hasat edersin. Mizan teraziye mülkün koyarsın, kar ile zararın nice olur senin.